Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Birçok videolarımızda bayram harçlığı nasıl alınır, paraya çok ihtiyacımız var, sizler çok iyi anlatıyorsunuz, lütfen açıklama yapın diye yorumlar yazıyordunuz. E-Devlet üzerinden bayram harçlığı almakla ilgili cep telefonlarınıza birçok linkler ve mesajlar geldiğini yazmışsınız. Devlet tarafından beş yüz T L bayram harçlığı dağıtıldığını, başvuruların alındığını ve ödeme yapıldığını mesajlara iletmişsiniz. Lütfen videomuzu çok iyi izleyiniz. Videoyu atlamadan izlerseniz sizler için çok faydalı olacak. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bayram harçlığı almakla ilgili. Lütfen dikkat edin. Özellikle bu videoyu hazırladık ki her bayram ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı tuzağa düşürüyorlar. Değerli takipçilerimiz, aman dikkat! Şu an devlet tarafından verilen herhangi bir para yardımı ve harçlık yok. Sadece emeklilere, kamu kuruluşlarına ve sosyal yardım alanlarına verilen bayram ikramiyeleri var. Çok dikkatli olun. Mesaj ile gelen veya WhatsApp üzerinden gelen veya herhangi bir sosyal platformdan gelen mesaj veya linke tıklamayınız. Böyle gelen mesajlara itibar etmeyiniz. Bu linklere tıklarsanız Allah korusun sizin banka hesaplarınıza kadar ulaşabilirler. Çok çok tedbirli olun. Bakanlık tarafından her sene yapılan bir açıklama var. Bazı sosyal medya mecralarında bakanlığımızca bayram harçlığı dağıtıldığı yönünde gayri ciddi paylaşımlar ve videolar yayınlanmaktadır. Bakanlığımızca e-başvuru ya da açık kapı uygulaması üzerinden bayram harçlığı ödemesi yapılmamaktadır diye bildirge yayınlandı. Sizlere gelen mesajlarda ve linklerde bayram harçlığı diye içerik oluyor ve böylelikle sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Lütfen bu mesajlara itibar etmeyin. Lütfen bu mesajlarda gelen linklere tıklamayın. Bayram harçlığı diye bir ödenek yok. İnşallah bu tuzağa düşen takipçilerimiz yoktur. Lütfen tecrübelerinizi ve bilgilerinizi yorum kısmına yazarsanız birçok insanın faydalanmasına vesile olursunuz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.